Arkadaşlar, deli badem dediğimiz badem, normal badem, badem çiçek açmış. Badem çiçeğini görünce direkt biz de arıyı beslemeye başladık. Bu sene bu bademin açması yaklaşık 15 gün geç oldu. Çünkü kışın bu kış çok ağır ve soğuk geçtiği için badem yaklaşık 15 gün sonra çiçek açtı. Biz de arıyı beslemeye, yemlemeye başladık. Arılarımızın polen gelmesi başladı. Yaklaşık 3 gündür hava güzel. 3 gündür polen çekmeye başladılar. Allah şükürler olsun, arıların içinde bal durumları düzgün, güzel. Ama yavru durumları biraz zayıf. Bu sene yaklaşık arının yavruya açmasını hava durumu ya Ocak ayı soğuk gittiğinden dolayı yaklaşık bir hafta ileriye doğru erteledi. Yani bize göre bahar, yani bizim için olan bahar yaklaşık 10-15 gün geç geldi bu sene.
İlk defa kar yağdı bu bölgede.
Ya ilk defa kar yağdı, yani yaklaşık deniz seviyesinde olmamıza rağmen ilk defa bir kar yağdı. Sabah bir kalktık, ortalık bembeyaz. Ama maşallah arılarımızın çalışması güzel. Bu sene memnunuz arılarımızın durumundan. Arılarımıza bugün keki biten arılarımıza kek vereceğiz. Kış biraz ağır geçtiği için bu arılarda illaki düşüş olmuştur. Mesela çok düşen arıların peteklerini biraz daha kasacağız arıyı. Arı çünkü yavruya gittiği için içi sıcak olması lazım. Dağınık olduğu zaman yavruya gidip bir an önce hızlanamıyor. O yüzden arılarımızı bir elden geçeceğiz. Maşallah 3 gündür polen gelmesi düzeldi. Arının içinde balı güzel ama yavru durumu biraz bize göre az. Geçen senelere bakınca çünkü
Hava çok soğuktu. Kar yağışı oldu. Arılar uzun süre dışarı çıkamadılar.
aynen
Tabii biz bu sürede hiç kekini eksik etmedik.
kekini eksik etmesek de illaki ne kadar beslerseniz, ne kadar kekini eksik etmeseniz de arının yavruya geçebilmesi için en önemli şey polen gelmesi. Dışarıdan polen gelmediği sürece arı yavruya geçemez. Maşallah bu sene maşallah 3 gündür polen gelmesi güzel.
Daha tam bahar gelmemiş olmasına rağmen.
Daha tam bahar gelmemiş olmasına rağmen şöyle göstereyim sizlere. Polen gelmesi güzel. Deliği açık değil derseniz aç şöyle. Giriş çıkış deliği açık. Bakalım bu sene nasıl olacak. Yani kış çok yağmurlu geçti. Ama sanki şöyle bir durum var. Sanki bu sene daha bir bereketli, daha bir güzel olacakmış gibi geliyor bahar. Çünkü çok aşırı yağmur aldığı için illaki otlar daha fazla, daha iyi gibi. Arkadaşlar burada bir tane kovanımız var. Onu açalım. Durumu nedir? Bir bakalım ne durumda arımız diye. Geçelim videomuza.
Bu 5 çıta bir arı ama baskınlığı yerinde, kekini bitirmiş. Bunun kekini tamamlayacağız.
Ben şuna inanıyorum. Arının stoğu olsa bile üzerinden kek hiçbir zaman eksik olmayacak.
Bence de öyle, çünkü sebebi de üzerine kek olduğu için arı her zaman orada bir çalışma yapıyor.
Yani
O çalışma da arının içini sıcak tutuyor. Devamlı orada çalışma olduğu için arının içi ısınıyor. Ama tabii bu soğuk bölgeler için, çok soğuk giden bölgeler için değişebilir. Yani bizim bölgemizde yaklaşık bir ay, 1,5 ay soğuk oluyor. Arının burada kemerleri var. Şöyle açık balları var. Gözüküyor mu? Yakından gösterebilirsem. Baskınlığı bir yer. Ama tabii bu straforun olduğu yerde fazla arı yok. Arı hep içeride. Bizim dikkat edeceğimiz konu burada. Bu arının yavruya şöyle çekebilir misin yumurtalarını? Bu arı yumurtalara başlamış. Üzerindeki arı yaşlı arı. Pürenden çıkan, sonbaharda pürenden çıkan yaşlı arı. Bu arıları kırdırmadan yeni yavruya geçmemiz. Şurada da ana var. Ana arı var köşede. Gözüküyor mu tam bilmiyorum ama. Yani amacımız burada yaşlı arıyı kırdırmadan arıyı bir tur yavru devir daim ettirmemiz. Arıyı bir tur yavru devir daim ettirdikten sonra arı ilerler gider ondan sonra. Şurada yumurtaya anca başlamış bu arı. Hep uyku, hep uyku.
normalde arımız geç kaldı bizim yumurta yapmaya.
Buralarda anca kapatmış. Yaklaşık kenarlarını da kapatıyor. Açık sulular var. Yani arı soğuğun bitmesini beklemiş bizim bulunduğumuz bölgede. Soğuk.
Tamam.
Maşallah burada da baskınlık güzel. Burada da anca sulu yavrular var. Şurayı çekebilir misin yakından? Yani arı yaklaşık bir hafta önce yavruya, yumurtaya geçmiş, sulandırmış, yavaştan kapatmaya başlamış. Bu da demek oluyor ki arı yaklaşık 21 günden bir hafta çıkarsak 14 gün sonra yavru devir daim etmeye başlayacak. Bu da son peteğimiz. Arkadaşlar diğer videolarımda görebilirsiniz. Ben bu sistemde çalışıyorum. Yemini içeriye koyuyorum. Arı doldu, iyice taşmaya başladıktan sonra yemliğimi normal sizin çalıştığınız sisteme göre buraya straf alıyorum. Straforları da artık kaldırıyorum.
Arı orta peteklere yoğunlaşmış. Tabi beslediğimiz için buralarda açık verdiğimiz arı yemlerini serpmiş. Kapatalım kovanımızı. Çok da soğutmaya gerek yok. Kekini tamamlayalım arımızın. Arımızda şu an 1, 2, 3 çıta yavru var. 1, 2 çıta da kenarlarda boşta var. Dediğim gibi polen az geldiği için arı bir türlü tam yavruyu açamadı. Bir de havalar soğuk gitti. Artık bundan sonra her geçen gün arı yavru alanını genişletecektir. Yine straforumuzu yerine koyalım. Kekimizi de koyalım arımızın içine.
Kekimizin içinde ne var? Paylaşmak ister misin?
Kekimizin içinde bal var. Ondan yaklaşık 5 kilogram, 50 kilogram bir çuvala 5 kilogram bal katarak kekimizi yaptık. Bazı arkadaşlar diyor ki fondan şekerini kullanın. Arkadaşlar fondan şekeri daha iyi olabilir. Belki de daha iyidir. Ben kullanmadım. Ama şunu söyleyeyim size. Fondan şekeri biz ticari amaçla yaptığımız için bu işi, fondan şekeri bize şimdilik pahalı geliyor. İlerleyen zamanlarda fondan şekeri ucuzlarsa fondan şekeri de kullanırız. Ama şu an bizim için fondan şekerinin fiyatı yüksek. Bir çuval fondan şekerini yaptırdığımız zaman yaklaşık bizden 150 ile 200 TL arası para talep ediyorlar. Bizim buna maliyetimiz kaç para? Bizim buna maliyetimiz 40 lira. Bilemediniz 50 TL. Yani bir 40-50 TL vermek var. Bir de 100 TL, 150 TL fazla para vermek var. O yüzden bizim için pahalı geldiği için biz normal kekimize devam ediyoruz. Ballı kek vermeye çalışıyoruz genelde. Hiç bal bulamazsak bu sefer de içine arı yemi gibi şey katıyoruz.
Benim dikkatimi çekti. Geçen gün kek yaptırmaya gittim. Pekmez getirmiş arkadaşım biri bal yerine. O uygun mu?
Pekmezli kek yaptırdığınız zaman ya delmeyin ya da deliğini çok küçük atın. Pekmezli de kekte yemle falan katarsanız yağmaca riski var. Aklınızda olsun. Arkadaşlar arılarımızın mevcudunu, durumunu kısaca anlatmaya çalıştık mevsimde. Umarım bu videolar size yardımcı olur. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.